Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir proje videosu sizlerle olacak. Bu fiyonk aslında bizim eskiden tokalarımızda filan kullandığımız kurdele ile yapılmış fiyonkların örgü hali. Birçok yerde kullanılabilir. Ördüğümüz şapkaları süslemek için tek başına arkasına toka takarsınız, saça takmak için ya da lastik bağlarsınız, at kuyruğu yaptığımızda üzerinde olur. Çantalarımızda kullanılabilir. Benim aklıma gelmeyen birçok yerde kullanılabilir ama formu çok güzel ve çok kolay. O yüzden de sizlerle kendime yaparken yapımını paylaşmak istedim. İplik olarak herhangi bir iplik kullanabilirsiniz. O sadece bunun boyutunu değiştirecektir. Ben her zaman kullandığım koton ipliği kullanacağım ve 2,5 milimlik tığla öreceğim. Rengarenk örüp dümdüz ördüğünüz bir battaniyeyi bile süslemeniz mümkün. Boyutlu bir yapısı var. Şöyle. İpliğiniz daha ince olursa sayılarla oynayabilirsiniz ya da daha küçük fiyonklar elde edebilirsiniz. Şimdi fiyongumuza başlayalım. Ben bir taraftan kırmızıyı hazır ettim sizler için vakit kazanmak adına. Aslında temelde bakın şu 3 parçadan oluşmakta bütün fiyongumuz. Şimdi sayıları vererek beraber örelim ve ilerleyelim. Fiyongumuzun bu ana hattını örmek için uzun bir şeride ihtiyacım var. Ve bu şerit içinde 14 zincir yaparak başlayacağım. Birazcık açımı genişleteyim. Evet, şöyle 14 zincir yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Sonra dönüp birinci zincirin içine bir sık iğne yaparak bir bağlama noktası oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Alt kısımdan 1, 2 tane geçiyorum. Üçüncü zincirimin içine batarak bir yuva elde ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 1, 2, üçüncüsünün içine 1, 2, 3, 4, 5. Alttan 1, 2, üçüncüsünün içine Ve 1, 2, 3, 4, 5. Son olarak 1, 2. Zaten sonuncu zincirin içine geldik. Buraya da bir yuva yapıyoruz. Toplamda bu kısımda 4 tane yuvamız olmalı ilk sıramızda. İkinci sıramıza başlarken şimdi döneceğiz ve bu formu aslında buradan gösterebilirim. Şimdi bir tarafı farklı, bir tarafı farklı. O yüzden birkaç sıra beraber öreceğiz. Bu fileye devam edeceğiz aslında. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yaptım ve döndüm. Dönüşte 6 zincir bu kenarda. Ve direkt orta kısma sık iğne ile yine bağlıyorum. Onun dışında 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Son kısım yine önemli. 1, 2, 3, 4, 5. Orta kısma geldim. Ama artık gidebileceğim bir yer yok ve şurasının da düzgün olmasını istiyorum. O yüzden 2 zincir yaptım. 2 kez doluyorum. O başlangıçta yaptığımız bağlama noktası dediğim sık iğnenin içine batarak üçlü trabzan yapıyorum ve ikinci sıramı tamamlıyorum. Görüntü bakın aynı görünecek ama tabii başlangıç ve bitişleri farklı. Bununla bittiğim sıralarda, yani 1, 3, 5 gibi tek olan sıralarda bir zincir yapıp dönüyorum. Nasıl burada bir bağlama noktası yapmıştık? Yine aynı şekilde başlayacağız. Yani bu trabzanın tepesine bir sık iğne yaparak bağlama noktası oluşturdum. Sonra yine 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Burada kenarın düzgün olması için boşluğa değil, dönüşte biz böyle 6 zincir yapmıştık hatırlarsanız bu noktada. Şöyle elinizle tartın. Şöyle. Bu dördüncü zincirin içine denk gelir. Buraya sık iğne ile bağladığımda üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. Bu şekilde tam olarak bitirdiğim sırada, yani dördüncü sıramıza geçerken çift sıralarda dönüşümüz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Döndüm. Ortadan başlıyoruz. Şimdi beraber bir sıra daha öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, son kısma geldiğimizde 2 zincir, 2 kez doluyorum. Sık iğnenin tepesine batarak üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde bitirdiğimizde bir zincir yapıp dönüyorum. Tepeye bir sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bu noktada zincirin tepesine kenarı düz olacak şekilde bulup sabitliyorum ve buradan dönüş 1, 2, 3, 4, 5, 6 döndüm. İki taraftaki temel farklılık bu şekilde. Şimdi bu şeridimizi ne kadar uzunlukta öreceğiz? Ve bir şablon hazırladım. Onu da göstererek devam edelim. Şimdi benim bu fiyongun büyüklüğünü yine siz dilediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Şimdi 14 zincirle başladık. Bu arada yaklaşık genişliğimiz 6 santim. Bunu 28 santim boyunca örüyorum ben. 28 santim boyunca bakın böyle aynı şekilde başladık, devam ettik, geldik. Peki nasıl bitireceğiz? Onu birlikte yapalım. Sonra hani fiyongun o altı sanki böyle bağlanarak yapılıyormuş gibi ama değil. O harici bir parça. Şimdi buraya kadar 28 santimi örüp geldim. Bu iki ucun birleştirilmesi lazım. İki tarafın. Bu zaten dikişin altında kalacağı için inanın hiç böyle yani özenli yapmanıza bile gerek yok. Ama şöyle yapıyorum ben. Biz bu noktada dönüş için ne yapacaktık? Bir zincir yapıp dönecektik. Ben bir zincir yapıyorum. Şimdi karşıyı yakalıyorum. Dediğim gibi buranın yani iğne ile bile öyle rastgele bile dikseniz olur. Çünkü burası kapanacak. Hiç problem değil yani. Şöyle düşünün, karşılıklı getirdim. Şimdi iki zincir yapıyorum. Bir burayı bir burayı yakalayacağım. Buraya geldim. İki zincir, karşıyı yakaladım. İki zincir, bunun içine geldim. Şöyle iki zincir, buraya geldim. İki zincir, buradayım. İki zincir, karşıyı yakaladım. İki zincir, buraya geldim. İki zincir, karşıyı yakaladım. Şöyle bakın.
2 zincir buraya geldim. Ve son olarak 2 zincirle tam bu köşe kısmı yakaladım. Bir zincir yaparak ipliğimi kestim. Burası böyle kapalı bir hale aldı. Zaten birazdan fiyonga dönüşürken bu kısım büzüldüğünde o diktiğimiz yerde alta gelecek. Peki fiyongumuzun alt kısmı için ne yapıyoruz? Onun da yaklaşık ölçülerini vererek devam edelim. Bu da aslında biraz önce başladığımızın aynısı, sadece daha kısa sırada yapacağız bunu. Şimdi mesela bu 28 santimse bu yaklaşık 14, yani yarısı kadar. Hemen bir bakalım. Evet, bakın yarısı kadar. Yani siz fiyongunuzu yaparken 30 santimlik bir şerit ördüyseniz bunu 15 ya da daha aşağı doğru salınmasını istiyorsanız daha uzun, daha kısa yapabilirsiniz. Bunları birbirine bağlamak için aynısından örüyorum. Birebir aynısı. Bağlamak için ortada bir sık iğneli alana ihtiyacımız var. Şimdi onu da yapalım ve bu üç parçayı bir araya getirerek formunu verelim. Gördüğünüz üzere gayet kolay bir şekilde olacak. Bu arada bu ipleri de ben bir iğnenin yardımıyla temizleyeceğim. Ve üzerinde dikerek en son bir iğneye de ihtiyacımız olacak. Şöyle küçük bir şerit öreceğiz ve tamamlayacağız bu parçamızı. Peki o küçük şerit için ne yapıyoruz? O sık iğne 6 zincir yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve birinci zincirden itibaren 1, 2, pardon, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne yaptık. Bir zincir yapıp dönüyorum. Ve hemen ilk boşluktan itibaren 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde 9 sıra ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 9 sıra örüyorum ama yaklaşık ölçüyü vereyim. Şimdi bende 9 sıra olur da sizin eliniz çok sıkıdır ya da gevşektir, onu bilemiyorum. Yani bunun da yaklaşık ölçüsü şöyle gösterelim. 4,5 santim. Ördükten sonra ucundan biraz böyle ipliği bırakarak dikme işine başlayabiliriz.
Evet, bence bu fiyongun en güzel kısmına geldik şimdi. Bu kısmın tam ortada olacak şekilde bir kere getiriyorum. Şöyle koyuyorum. Dediğim gibi ipleri saklayacağız. Bu da altında bir toplu iğneden ya da böyle herhangi bir iğneden de yardım alabilirsiniz. Buna bir kere şöyle bir form veriyorum. Normal iğne, klasik fiyonk formu. Yaklaşık bakın göstermek adına. Bunu da aynı şekilde katlıyorum. Şöyle. Ve ikisini birleştiriyorum. Şöyle düşün. Birleştirip burada ördüğümüz minik şerit vardı ya, bu şeridi de bunun etrafından geçireceğim. Biraz dar görünür ama ucucuna diktiğimizde tam oturur. Tabii daha düzgün şöyle ölçülü yapmakta fayda var. Ben şimdi gösterirken biraz zorlanıyorum. Şu şekilde getireceğiz ve arka kısmından dikeceğiz. Şimdi ben de tam ortalayayım, iğneleyeyim. Size daha düzgün bir halde göstereyim. Herhalde mantığı anladık. Tekrar bunu buraya ve buraya altına gelecek şekilde birleştireceğiz ve şeritle kapatacağız. Evet, ben şöyle olabildiğince ayarladım. Bu şeridin arka kısmındayız. Ve karşı karşıya getireceğim. Ve de zaten sayılarımız başta sonda aynı olduğu için karşılıklı şöyle birer birer yakalayarak düzgünce dikeceğiz. Silikon tabancası yardımıyla buraya dediğim gibi metal tokalar yapabilirsiniz. Lastiği dikerseniz daha güzel olur. Onu yapıştırırsanız çıkabilir. Şöyle karşılıklı bakın. Denk getirip dikiyorum. Şöyle de bir düğüm atalım. İpimizi de içeriden saklayalım. Ön taraftan şimdi formu iyice düzgün bir hale getireceğiz. Evet. Bakın ne kadar güzel oldu. Nostaljik de bir fiyonk. Eskiden tokalarımıza, saçlarımıza çok takardık hatırlarsanız. Biraz daha kalın iplerle yaptığınızda bu daha büyük olur ama daha tok tok bir görüntüsü olur. Ben çok sevdim.
Hemen de bir böyle çıt çıt tokaya takıp at kuyruğumun üzerine de eklemek istiyorum. Diliyorum sizler de sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Yaklaşık ölçüleri verdim. Siz bu ölçülere göre ipinizi, tığınızı ayarlayarak artık zannediyorum örebilirsiniz. Farklı bir fiyonk. Kağıttan şapkalarım vardı biliyorsunuz, yine kanalımda mevcut ya da kışlık berelerde kenarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok da az ip gitmekte. Dolayısıyla kalan iplerinizi de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kağıt iple de denenebilir. Ben denemedim ama çok da güzel olur. Daha şekli, formu tam olur. O yüzden bence eğer şapka falan örüyorsanız onu da değerlendirirseniz ve bana hatta Instagram'dan resim atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada Instagram adresim yine atolyehobi. Oradan da bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ama burada yapacağınız yorum ve beğeniler de benim için çok kıymetli. Devam etmem için, videolarıma hevesle devam edebilmem için desteğinize ihtiyacım var. O yüzden de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.